Merhaba Kurban Halkası takipçileri. Ee, geç oldu ama size yeni bir video sunmak istiyoruz. Hayat devam ediyor. Yani geç demekle hayatında sonuna gelmedik. Nihayetinde Kurban Bayramı da geçecek. Ee, biz hayat yine devam ediyor. Şimdi size yeni bir yeni üç tane ürünümüzden bahsedeceğiz. Bunlar masat. Kurban halkası olaraktan size yaptırdığımız ürünler. Ee, mıknatıslı. Şimdi mıknatıslı masatlar. Tamam mı? Ee, yani şey tozlarının, e, demir tozlarının uçlarda kalmasını sağlayacak olan bir ürün. Ondan sonra aynı şekilde. Mesela kanallı masatımızda bu özellik mevcut değil. Kanallı masatında. Kanallı masat kendini kanıtlamış olan bir ürünümüz zaten ama şey değil. Şimdi diyeceksiniz ki e, bu ürün şey mi? Kestiriyor mu? Bakın. Şimdi şöyle kesiyoruz. Kağıdı kesiyor. Klasik zaten bu kağıt kesme. Masat satan herkesin yaptığı olay. Şimdi e, bıçağımızı köreltiyoruz. Şu şekilde. Körelttik. Şeyin zarar vermeyecek şekilde. Şimdi tekrar bakalım. Kesmiyor. Ne sihirli ne keramet değil. <laughs> Gayet masatlarla çok iyi masat atan birisi de değilim bu baştan. Bunu da söyleyeyim. Bu konuda hiçbir iddiam yoktur. Ama kendi işimizde görecek kadar da yaptığımızı da inanıyorum. Bakayım kesecek mi? Bu şekilde de kesiyor. Bıçağımız kurban halkasının ürettiği e, kendi sap tasarımımız. Bu aynı zamanda şey e, on dört santimlik kemik sıyırmak için. Bu şekilde kemik sıyırmak. Kelle de kesebilirsiniz. Bunun on altı santim olanı var. O da kelle kesmek için olan. Onu da göstereyim. Bu da on altı santimlik kelle kesme bıçağımız. Bu bıçak kelle kesmek için üretilmiştir. Amacı kelle kesmek. Dünyada kelle kesmek amacıyla yapılan tek bıçak. Şu sap tasarımı dikkat ederseniz bu şekilde. Sap tasarımı şu, ne yukarıdan eliniz kayar yukarıya çıkar, ne de aşağıdan eliniz aşağıya çıkar.
E, amaç buradaki şey. Neden böyle bir bıçak yapmaya ihtiyaç duydunuz diye sorarsanız, ben kendim de hayvan kesiyorum. Diğer e, bıçak saplarından kestim. E, bıçak elimden kaydı. Sap elimden kaydı. Bayağı bir problem yaşadık. O problemleri yaşadıktan sonra da dedim bu iş böyle olmaz. Bunun için bir ürün, gerçek anlamda bu işi yapan bir ürün lazım diye tuttuk. Bu bıçağı tasarladık. Şimdi bu bıçağın boyu, hep bana şeyi soruyorlar. Ee, bir numara, iki numara, üç numara, kaç numara bu diye. Kaç, kardeşim bunun kaç numarası falan yok. on altı santim şuradan buraya, namlu boyu on altı santim. on altı santim. on altı santim namlu boyu var bunun. Çünkü şu şekilde bıçağı tuttuğunuz zaman e, kelleyi kesirken, keserken biz çok denedik. on yedi santim, on sekiz santim, on dokuz santim bıçakları yaptık, kelle kestik. Şu bilek dönmüyor belli bir yerden sonra. on altı santimden daha büyüğünde ben kendi adıma konuşuyorum. Çeviremiyorum ben. Ben de e, Türkiye ortalamasında olan bir insanım. Dedim ki ben yapamıyorsam bunu başkası da yapamıyordur. Öyleyse tutacağız. Biz bunun on altı santimlik olanını çok rahat şekilde çeviriyoruz. Öyleyse biz bunu yapacağız. Yani dünyada kelle kesmek amacıyla, bakın tekrar söylüyorum, kelle kesmek amacıyla yapılan tek bıçak. Ben çünkü bununla diğer bıçaklarla kelle kesmek için uğraştım, olmuyor. Bir yerde elin kayacak tehlikesi var. Burada şu araya parmakların girdikten sonra şu araya, şu araya çıkmıyor. En büyük avantajı bu. Ha, biz dedik ki ya tamam bu böyle oluyor. Ondan sonra şey yaptık. Eldiven. Kesilmeye dayanıklı eldiven. Kasapların arasında kasapların arasında sanırım piyasaya ilk böyle bir ürünü süren kişi de benim. Kesilmeye dayanıklı eldiven. Yani bıçak o kadar keskin olmasına rağmen bu şekilde sürtüyorsunuz, kesmiyor. Amaç, amaç elinizi korumak. Şimdi diyeceksiniz ki, bunu da söyleyebilirsiniz. E, ya e, kurbanla kullanacağım ben bunu bir günlük. Yok kardeşim. Hata, kaza bir günlük değil, anlık. Sizin şurada bunu kullanmadan yapacağınız bir hata sizi bir ömür boyu bir ömür boyu götürür. Burada benim arkadaşım vardı. Şey e, aldılar, eldiven aldılar. Daha sonra oğlu işte kes bir tane son hayvanı diyor, ona kestireyim dedim diyor. Onu da elinden bıçak kayıyor. Kendisi kullanmamış eldiveni. Oğlu, oğlu ve kendi elini ikisini birden kesiyorlar.
Yani iş kazası ben geliyorum demiyor. Tedbir. O nedenle biz hem imalat yaparken hem satarken e, şeyleri kullanıyoruz. Bu eldivenleri kullanıyoruz. Kurban halkası olaraktan. E, bir de onu da göstereyim. Çünkü kurban halkasını, şu kurban halkasını alabilir miyim sana? Şimdi gelen en büyük sorulardan bir tanesi de şu kurban halkasıyla ilgili. Biz şu, bu videoyu biraz uzun tutmak istiyorum. Sebep de şu. Ee, bana diyorlar ki kurban halkası dönüyor. Kardeşim ben bunu yaparken, bunu icat eden kişi benim. Ben bunu yaparken bu dönsün diye yaptım ben bunu. Bu dönecek. Bu dönecek. Dönmesi gerekiyor. Neden dönecek? Şimdi bakın. Şimdi kurban halkası bu. Şimdi şunun e, olma amacı sadece ve sadece bunun olma amacı şey. E, size bu e, ürünü biz gönderirken size bu ürünü biz gönderirken hayvanın e, şey aletin e, sabit olaraktan şu şekilde şu şekilde bağlamak için. Bu şekilde bağlamak için. Tek amacım, tek amacımız e, şunun yapılmasının bu. Çünkü siz bunu siz bunu hayvanın kafasına şu şekilde taktıktan sonra bu şekilde taktıktan sonra şöyle şöyle taktıktan sonra bunu bu şekilde geriye çektiğiniz zaman şunu zaten şu U'yu sizin oynatma şansınız kesinlikle yok. Oynatamazsınız. Siz buradan ne kadar asılıyorsanız bu bu şekilde. Şimdi hayvanın ensesine boynuzlarının arasına şurası oturdu. Şurası alnında, şurasına ağzı girdi. Şu şekilde. Buraya da ağzı girdi. Bunu çektiniz. Hayvanın kafasını gerdirdiniz. Bütün ağırlık, bütün yük, her şey bunun üstünde. Bunu zaten siz oynatamazsınız. Oynatamayacağınız için de şunu, şu kelebeği sizin e, sıktırmanızın hiçbir anlamı yok. Boş kalsın bu. Bu sadece nakliye esnasında, nakliye esnasında bu şey yapmasın.
ne derler ona? Hareket etmesin diye biz onu yaptık. Yoksa başka hiçbir amacı yok. Ee, kurban halkası hakkında da söyleyeceklerimiz bu kadar. Ondan sonra bu ürün de böyle. Ee, başka size de söyleyebileceğimiz şu anda e, diğer ürünlerimizin zaten hepsi kurban halkası nokta com bizim sitemizde mevcut. kurban halkası nokta com'dan her türlü alışverişinizi güvenle yapabilirsiniz. Ee, şu anda işte elimizde masatlar, bıçaklar, e, et kefeni, ondan sonra diz kütüklük, hepsi mevcut. E, çengel, e, göz bandı, ne isterseniz elimizde mevcut. Önlükler, tulumlar, e, kurban halkası olaraktan yaklaşık yüz elliye yakın ürün var elimizde. O ürünleri de size sunmaktan gurur duyarız. Çünkü bütün ürünlerimiz garantili üründür. Her türlüsüyle size biz bu ürünleri gönderiyoruz. Şu an için söyleyebileceklerim bu kadar. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Ee, aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yazın. Ee, yorum yaparız. kurban halkası nokta com sitemize yazın. Oradan da yorumlarınıza her türlüsüyle cevap veririz. Şu anda söyleyebileceklerimiz bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere.